Hurufu mukatta'nın anlamı nedir?
Hurufu mukattaa, mukatta demek tek tek, yani birbiriyle bağlantısız manasına geliyor, tamam mı? Mesela Ahmet dersiniz, A, H, Ah diye okursunuz, M, E, T ikisi birleşir, bir isim ortaya oluşur. Ama bunu huruf mukatta yapacak olursanız A, H, M, E, T dersiniz. Yani bağlantıyı koparırsınız. Şimdi mesela Elif, Lam, Mim. Bağlantılı okusak elem diye okuruz. Ama bağlantı koparıldığı için Elif, Lam, Mim diye okuruz. Şimdi bu bu harfler şeydir. Birbiriyle ilişkisi koparılmış harfler e, dikkat çekmek içindir. Şimdi mesela ben burada sizle konuşurken desem ki H C Z ne yaparsınız? Hemen dikkat kesilirsin. Ne demek istiyor bu, değil mi? H C Z. Ya bir şey dedi ama anlayamadım. Ne diyor acaba? Şimdi Türkçe'de böyle bir uygulama yok ama ben öyle bir şey söylesem bile hemen dikkat çekilirsiniz. İşte Arapçada insanların dikkatini toparlamak için kullanılan bir yöntem bu. Ve bunların, bunlardan sonra ayetler genellikle Kur'an-ı Kerim'e dikkat çeker. Bir iki sure hariç. Şimdi şey de size yine birkaç kere anlatmıştım ama tekrar anlatayım. Bu müteşabih ayet meselesi. Medine-i Münevvere'de işte bu bizim e, tefsirde zirvedir dedikleri alimle konuşurken müteşabih bir, biri diğerine benzeyen ayettir deyince peki elif lam mim nedir diye sordu. İşte bu dedim müteşabih, yani anlaşılmaz manası. Peki dedim, bak sen Arapsın, tefsir konusunda uzmansın, ansiklopedi yazmışsın, tefsir yazmışsın ve sen sana zirve diyorlar. Peki dedim, bu elif lam mim, ha mim, işte Yasin neyse, bu huruf mukatta denen bu harfler Resulullah'a hiç sorulmuş mu dedim. Bak sen benden iyi bilirsin bu konularda. Manası hayır dedi, sorulmamış. Peki Kitab-ı Mübin diyor. Eğer bunların manası bilinmeseydi. Ha sonra da şunu. Peki ashaba sorulmuş mu bu kelimelerin manası nedir diye? Hayır dedi. Ne zaman ortaya çıktı? İranlılar bu işin içine girdikten sonra ortaya çıkmadı mı dedim bu. Basra taraflarında. Evet dedi.
Peki dedim, eğer bu senin gibi olsa, sen dediğin gibi olsaydı, Resulullah'ı sıkıştırmak için bahane arayan müşrikler, bu ne? Hem kitab-ı mübin diyorsun hem de anlaşılmaz kelimelerle konuşuyorsun demezler miydi dedim. Ya ama o sadece dikkat çekmek içindir. E söylesene bunu dedim. Hani bir manası yoktu? Ya bunu sizin söylemeniz lazım. Bizim mi söylememiz gerekiyor? Bu, bu, bu dil, bu dilin o şeyi sizsiniz ya. Sonra dedim siz hangi yetkiyle tabi'in döneminde ortaya çıkmış olan bir iddiayı sanki İslam'ın başında varmış gibi şey yapıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Ondan sonra da anlaşılmaz demeye başlıyorsunuz. Onu dedikten sonra adam ne yapacağını şaşırdı. Acayip oldu, kalktı başladı dolaşmaya falan. Baktım ki iyice şey etti, sıkıntıya girdi. Dedim üstad çok teşekkür ederim. Çok şey öğrendim, sağ ol. Ondan sonra zaten orayı öğrenmeseydim bugün size bunu anlatır mıydım? <laughs> Oradan ayrıldım.